Aktif Akvaryum kanalına hoş geldiniz. Bugün sabah video çekiyorum. Ne söyle, nedenini söyleyeyim. Uyandım sabahleyin. Bir baktım e, yavruluğun altına. Balıklarımız yine yavru aldık. Koyduktan sonra bir hata yaptım. Şey düştü. Sonra toplamak zorunda kaldım. Zaman öyle zaman şey oldu. Gördüğünüz gibi yavrular. Bir tane siyah moli yavrusu var. Ben yine büyükleri bilerekten bırakıyorum. Bir yanda o kadar az az yavru verdi çünkü az yavru şey olmaz yani. Onlar fazladan yavruyu veriyor biliyorum diyor. Ondan bırakıyorum şu an onları. Yavrular yüzüyor. Şu zaten daha yeni çıktı o da. Bir anda fırladı karnından yeni. Ondan böyle fazla yüzmüyor ama içine şey yapsak kaçıyor. Nedenini bilmiyorum arkadaşlar, yorumda yazarsınız ölecek kalacak mı diye. Ona göre şey yaparım ben de. Böyle gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi böyle. Beta çiftleştirdiğimde fark fark yok galiba. Bakacağım ona da köpük gibi olmuş mu olmamış mı diye. Ona göre videosunu çekeceğim. Ona göre. Betam ilk önce çok agresifti. Kur yapıyordu dişimize. Şimdi pek kur yapmıyor. Kaçıyor. Ne kuru yapmıyor hiç. Bu taraftan da görün. Gördüğünüz gibi üç tane yerde yatan var. Lepistes yavruların hepsini kurtardım ben. Öyle böyle kurtardık onu. İki tane, beş tane de molly kurtardım. Dur bakayım kaç balık. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane sekiz. Tamam, yanlış yapmışım. Dört lepistesi kurtardım. Dört de molly. Biliyorum. Şu an yukarı açtım. Yukarı gelenler varsa alacağım. Tahminimce yediler onu. İki tane siyah yavrum vardı molly. Şimdi bir tane oldu. İlk göz ağrılarımız bunlar. <laughs> Gördüğünüz gibi. Görüşürüz arkadaşlar. Aktif Akvaryum kanalına abone olmayı unutmayın. Bay bay.